Arf değişmezi, Arf halkaları ve Arf kapanışları gibi kendi adıyla bilinen matematik terimlerini bilim dünyasına kazandıran dünyaca ünlü matematik dehamız Ordinarius Profesör Doktor Cahit Arf, lise yıllarında okul arkadaşlarının çözemediği matematik sorularını çözerek ailesi ve hocalarının dikkatini çeker. Paris'teki Saint Louis Lisesi'nde okumak üzere ailesi tarafından Fransa'ya gönderilen Arf, yüksek öğrenimini de bin dokuz yüz otuz ikide Fransa'da tamamlar. Cahit Arf kısa bir süre Galatasaray Lisesi'nde matematik öğretmenliği yaptıktan sonra İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde hocalık yapmaya başlar. Doktora eğitimi için Almanya'ya giden Arf, Alman matematikçi Helmut Hesse ile Hesse-Arf kuramını geliştirir. Arf doktorasını tamamladıktan sonra Hesse ona bir yıl daha kalmasını teklif eder ve bu süreç literatüre Arf invariantı olarak geçen ve Cahit Arf'ı matematik dünyasına tanıtan bir buluşla sonuçlanır. Henüz otuz üç yaşındayken İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde profesör ve kırk beş yaşında ordinarius profesör olarak bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar çalışmaya devam eder. bin dokuz yüz altmış dört yılında kuruluşuna büyük katkıda bulunduğu TÜBİTAK'ın ilk bilim kurulu başkanı olur ve bu görevi uzun yıllar devam ettirir. Ülkemizde matematiğin simgesi olarak görülen Ordinarius Profesör Doktor Cahit Arf, yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan yedide hayata gözlerini yumar.